Son zamanlarda okul kantinlerinde hijyen ve paketli gıdalara ilişkin denetimler arttırıldı. Biz de Dumlupınar Gazetesi olarak Kütahyalı vatandaşlara okul kantinlerinde denetim arttırılmalı mı diye sorduk.
Çocuklar öğrenci olduğu için onlar bizim için geçerli olması lazım. Çocuklar için de çok iyi olması lazım. Biz çocuklarımızı niye gönderiyoruz? Okumaları için, güvenleri için. Biz güveniyorsak devlet de onu yapması lazım.
Denetim yapılmalı yani.
Denetim, evet. Onu yapması lazım. Yani o hepimiz için geçerli, bizim çocuklarımız için geçerli. Başka bir şey yok yani.
Okul kantinlerinin kiralarını biraz daha düşürmesi lazım. Çünkü herkes çocuğuna yeterince harçlık veremiyor. Biraz tostlar, mostlar, ayranlar ucuz olması lazım ki çocuk orada bir öğün yesin. Hatta devletin okuyan çocuklara bir öğün yemek bile vermesi lazım bence. Vallahi kaldırılsa bile bakkallardan çocuklar ona ulaşıyor. Onu hepten kökten kaldırmak lazım. Yani sadece okul kantiniyle alakalı bir şey değil. Bakkallarda da var o abur cuburlar. Çocuk bir şekilde ulaşıyor, buluyor, sağlıksız besleniyor işte.
Gelmeli ama doğal şeylerle de çocuklar beslenebilir bence. Çoğu çocuk anne baba çalıştığı için, anladın mı? Hani doğal şeyler de verilebilir yani, simit, poğaça gibi el yapımı şeylerle de beslenebilir çocuklar. Taze sıkılmış portakal suyu gibi falan. Benim de okuyan iki tane çocuğum. Öyle de olabilir yani. Evde de çocuklar abur cubur yiyor. Hepsi de yiyor bunun yani. Bir okul kantini için değil. Dışarıda da bizim çocuklarımız istediği zaman muhakkak alınıyor bu yani. Ama hani onu şey yapabilirler yani. Kendileri ayarlayabilirler yani. Denetleyerek, belli bir liste çıkararak misal okulda öğrencilere verilmesi gereken gıdalar bunlar veya yiyecekler bunlar, o şekilde olabilir yani.
Çocuklar daha iyi, daha ucuz, daha fiyatlarda abartı olmama şartıyla. Biliyorsunuz ki hayat çok zor, herkes zor öğrenci okutuyor, para konumunda, vasıta konumunda aileler sıkıntı yaşıyor. Bence getirilmeli. Sağlıksız. Yani bence satılmamalı ama tabii ki neye göre o bir tartışılır. Orada satılmasa çocuk dışa çıkıp alınacak, alacak yani. Çocukların en çok sevdiği şeyler onlar.